Sevgili izleyiciler merhaba, ben Faruk.
Ben Sinan.
Uzun yıllardır oyun sektöründe oyun oynayarak para kazanıyoruz.
Sinir bozuyoruz.
Sinir bozuyoruz. Bizleri belki Disket Kutusu adlı kanalımızdan takip ediyor olabilirsiniz. Genelde eski ve yeni oyunları inceleyip yorumlarımızı yapıyoruz orada.
Yine sinir bozuyoruz. Evet.
Yine sinir bozmaya devam ediyoruz.
Bugün de oyunlarda bizim sinirimizi bozan bosslardan bahsedeceğiz.
<laughs> Evet. Evet hocam, bu kimdir biliyor musun?
Abi Bloodborne yok bende be. Özellikle sen Bloodborne'cu olduğun için, Bloodborne demigod'ı olduğun için sana bakıyorum bugün.
Evet. Lovecraft vari kozmik korku sevenlerin bayılacağı bir oyun aslında. Zorluğu size çok fazla şey yapmasın. Hocam bu oyunun sonunda Moon Presence aslında en büyük kötüsü diyeyim. Bu avcıların gördüğü rüyanın sürekli tekrar etmesini sağlayan bu hep gelmiyor bu arada.
Hı. Bu tek sonda gelmiyor değil mi?
Onu söyleyeyim. Sadece opsiyonel gibi düşünebilirsin. Şimdi Gehrman, eğer Gehrman'ı da öldürürsen oyunun sonunda sen Moon Presence'ın gelmesini sağlıyorsun o zaman. Tamam mı? Ve sana şöyle bir şey söyleyeyim. Oyunun asıl sonunu, yani gerçek sonunu görmek istiyorsan bu arkadaşı yenmen lazım.
Ya şu güzelim oyunu, her şeyin remake'ini yaptılar. Şunun remake'ini yapmadı sevgili Sony. <laughs> Yapsın da ben de gireyim şuna ya. Hakikaten 30 FPS oynayamıyorum, çekilmiyor.
Abi
Veya PC'ye getirsin 60 FPS olsun falan. PC'de oynayayım.
özellikle bunu seçmenin, bunu mutlaka olmasın dememin sebebi de şudur. Bence ve birçoklarına göre bir önceki neslin en iyi oyunuydu bu. Yani bütün platformları PC, Xbox, Nintendo 2 ve PlayStation çıkmış tüm oyunlar arasında bence bir önceki neslin en iyi temsilcisi bu oyundu. Ve gerçek sonunda ancak bu boss'u yenerek şey yapabiliyordun.
Evet, evet.
Görebiliyordun ya oyun içerisinde. Tabii ki her Souls oyununda olduğu gibi de büyük bir sabır testiydi kendisi.
Bu arada sevgili oyuncumuz burada biraz overpowered olmuş. Ne yaptığını gördün mü çat diye dördüncü vuruşta falan.
Tabii iyi bir dövüştü bu arada, onu söyleyeyim. İyi dövüştü. Malenia'ya de yapıyorlar bunu biliyorsun.
Evet. Ben öyle değilim. Ben öyle öyle gebere gebere 40. ölüşten sonra artık tam böyle <laughs> intiharın eşiğindeyken bir yenmeyi seviyorum bossları.
I'm waiting, Cloud.
Aa, Sephiroth.
Evet. Neden Sephiroth?
Abi.
Hatırlar mısın orijinalindeki Sephiroth? Şimdi remake'de şey yaptık, aldık video olarak ama. Şimdi Sephiroth.
Şey mi diyorsun? Sephiroth'un Sephiroth oluş hikayesini mi?
Evet, aynen.
O Crisis Core'da PSP'de anlatılıyordu.
Aynı olmuyor. Hem orada hem devamında.
Not to be taken.
Herkesin bildiği ve aşina olduğu bir karakter olduğunu düşünüyorum Sephiroth'un. Şimdi Sephiroth'la tanıştığımda ben 16 yaşındaydım kendim.
Advent Children adlı filmi bile yapıldı.
<laughs> İlk.
Yani bu Sephiroth öyle bir karakter ki.
Neden ama böyle? Ben onu biraz şey yapmak istedim, açmak istedim. Bu boss neden böyle ikoniktir, şeydir falan gibisinden.
Sephiroth, Cloud'un arada hayranlıkla baktığı bir karakterdi eskiden normalde. İkisi arasında öyle bir şey vardı, ilişkisi var. Sephiroth oyundaki büyük reaktör firması Shinra'nın askerlerinden, efsane askerlerinden bir tanesi. Bütün işte halkın ondan sonra bütün bu oyundaki karakterlerin falan böyle gıptayla imrenerek baktığı, olmak istediği bir karakterdi. Hem Sephiroth'un kendine böyle delirme hikayesi hem de bu buradaki savaşa bağlanma süreçleri falan inanılmaz dramatiktir. Ve bence JRPG tarihinin, yani Japon rol yapma oyunları tarihinin en zor bosslarından bir tanesi. Çünkü birkaç farklı fazı vardı çünkü.
Ve yani hikayesi önem taşıyan oyunlarda da filmlerde de film kötüsü ne kadar iyiyse iyi oluyor. Aynı şeyde Marvel Cinematic Universe'de Thanos sayesinde bir yere kadar geldi.
Aynen öyle.
Ondan sonrası fıs.
Aynen.
Sephiroth öyle bir kötü karakter ki yani Darth Vader'dan daha derin bir kötü karakter desem abartmış olmam.
Aynen. Aynen aynen öyle. Aynen. Aynen. Özellikle PlayStation 1'deki bunun orijinal oyununda biz böyle hani kimdir nedir falan filan derken Sephiroth'un aslında kim olduğunu öğrenme hikayemiz. Şöyle söyleyeyim, biraz önce Bloodborne örneğini verdik. Çizimlerin anime tarzı olduğuna bakmayın. Hikayesi en az o kadar karanlıktır bu arada, onu da söyleyeyim. Yani burada özellikle mesela bu oyunları merak edip girmeyen, hocam nedir bu oyunlar falan diye merak eden biri varsa ona söyleyebilirim yani, tamam mı? Derine gittikçe kazmak istediğin yere kadar kazarsın bu oyunların hikayesini, onu da söyleyeyim yani. Oyun dünyasının en ikonik bosslarından ilk üç arası sayarım yani Sephiroth.
Abi bizim ülkede biraz ekonomik durumlardan da biraz oyuncu sosyolojisinden de free to play ile birlikte daha rekabetçi oyunlara bir yönelim oldu. Hikaye tabanlı oyunlar hep daha premium fiyattan satıldığı için 70 dolar 60 dolar bandında ve konsol gerektirdiği için orada bir kopuş oldu.
Evet.
97-98'e kadar dünyaya yaklaşık bir hızla şey yaparken orada bir kopuş oluyor bizde 2000'lerden sonra özellikle internetin girmesiyle birlikte. Kopuş o kopuş. Yani Türkiye'de de seveni var ama dünyadaki kadar yaygın değil tabii.
Ya şimdi mesela sırf Sephiroth şu sahnenin senfonik müziklerinin canlı konserleri oluyor Avrupa'da falan mesela. Turneyle geziyorlar ediyorlar falan. Yani o derece aslında kültürel bir etkisi var şeyin, şu oyunun ve bu karakterin dünyada. Ama Sinan'ın söylediği çok doğru bir şey var. Aslında bu kültür korumasına girmesi gereken şeyler. Yani oyun sektöründe yer almak istiyorsan veya ilgi duyuyorsan mutlaka bilmen gerekir aslında normal şartlarda. Ama benim yani bir oyuncu olarak Sephiroth benim çok özel bir karakter. Yani onu bir bunun izleyicisiyle tanışmak, buluşmak istedim açıkçası yani.
Final Fantasy 7 remake'i şu anda devam ediyor.
Evet.
Final Fantasy 7'den orijinalinden 3 tane oyun çıkarttılar. Daha 3. oyunu görmedik ve hikaye orada saptı.
Hı hı.
Orijinal Final Fantasy 7'den çok farklı şeylere gidiyor şu anda. 3. oyunun sonunda belli olur Sephiroth'un kaderi ama ölmez Sephiroth. Yani üstüne filmler yapıldı, Kingdom Hearts oyunları pek çok yerde Sephiroth benzeri, aa bu Sephiroth mu, Sephiroth'un oğlu mu falan diye bir şey var.
Evet. Evet.
Ya o Sephiroth Universe yapsalar yeridir. Öyle bir karakter.
Karakterin orijinal çıkışı 97 işte. 97 olması lazım. 97 civarlarında falan. Tanıştık kendisiyle.
Şey yazmıştık biz o zaman dergiyi incelerken, insan İnsanlar yapmış olamaz bu oyunu.
Yapmış olamaz. Sinan'ın level'dan beri en sevdiğim başlığıdır o. Bu oyunu insan yapmış olamaz.
Ben atmadım. Başka bir yazar atmıştı ama ben de altına imzamı atarım.
Evet, aynen. Şimdi eğer hocam şunun böyle bir hikayesi var. Eğer şu oyunda şu boss savaşından önce save almadıysan bittin. Söyleyeyim sana.
Bu zaten en zor Resident Evil'lardan biri değil mi?
Ha, ben sana söyleyeyim, bu son boss bile değil bu. Sonuncusundan daha zordur bu oyunun boss'u. Ortasında çıkan tarihin en sinir bozucu, en ayarlanamamış boss savaşlarından bir tanesi. Şu ortada gezen şeyleri şu an göremiyorsun. Monitör kapandı bu arada.
Evet, şey bitti.
Video o kadarmış.
Ha pardon, çok özür dilerim.
O kadar dayanabilmiş video çeken adam.
<laughs> Abi
<laughs>
Yok yok, devam devam abi.
şu ortada gezen küçük şeyleri görüyor musun?
Evet.
Yarasaları görüyor musun?
Onlar da mı hasar veriyor?
Şimdi onlardan bak. Bu oyunda otomatik nişan alma diye bir şey var. Önceden renderlanmış arka planlı bir oyun. Şimdi hala benzerleri yapılıyor bu arada. Yani güncelliğini yitirmemiş durumda. Bu tip oyunlarda sen karaktere nişan aldırdığın zaman otomatikman en yakındaki düşman nişan alır. Şimdi etrafında bu küçük yarasacıklar uçmaya başladığı zaman öbürü de sana oradan saydırmaya sektirmeye devam ediyor. Hocam bu oyunun tamam, eğer tam bu şey üzerine genelde böyle üzerine save alıyorsun ya. Üzerine save alıyorsun, üzerine save alıyorsun. Buraya uyarıyorum. Bu boss savaşına girmeden önce mutlaka ayrı bir save alınması lazım. Mutlaka katı suretle, çünkü mutlaka geri döneceksin. Karakterini ve silahlarını değiştireceksin bunu dövüşmeden önce.
Bir de bu oyunun şimdi remake'i geliyor rivayetleri var.
Zaten o yüzden de şey yapmak istedim yani.
Yakında şey yapacaklar. Yine yeni nesil oyuncu arkadaşlar da tanışacak.
Bu oyundaki, bu boss'taki bu sinir bozuculuğun aynen yenisinde de korunacağını düşünüyorum bu arada. Oyunun remake'ini yapıyorlar çünkü şu anda.
FPS kamerası falan filan olsa nispeten daha kolay şey yapabilirse, aradan nişan alırsa kütük gibi hareket edilen zamanlar yani.
Tabii canım, tabii tabii. Abi şey gibi düşün. Sen şimdi oynadığın oyunların 10 tanesi 8'inde karakterin arkasından değil gözünden görüyorsun düşmanı. Ve her tarafta nişan alabiliyorsun. Şimdi bu oyunlarda öyle bir şey yok ki. Yani sabit kamera açısından görüyorsun adamı ve adama düşmanlar <laughs> gelirken adama nişan alma tuşuna bastığın anda en yakındaki düşmana getiriyor. Tamam mı? Ve saçmalamaya başlıyor ondan sonra hangisini nişan alacağım diye.
Şimdi bazı boss karakterler vardır. Öyle hatırlarsın ki ağlarsın onu yendiğin için. Zaten karakterimizin adı The Boss.
Evet.
Ondan sonra bizim Snake'in akıl hocası o kadar seviyor ki ülkesini, vatana hainlikle suçlanacağını bilerek ülkesinin iyiliği için yapıyor bazı şeyleri.
Mentoru. Evet.
Yani derinliği başka çok az oyunda karşılaştığımız bir karakter The Boss.
İnanılmaz. Yani şöyle The Boss'un, yani oynadığımız karakter Snake'in akıl hocası, mentor, bir anne figürü olan The Boss'un görevi sana yenilmek burada. Aslında burada seninle savaşıyormuş gibi yapıyor bütününü. Ve bunu yendikten sonra anlıyorsun bunu.
The trial to survive.
Bunun remake'ini izliyoruz şu anda. Yeni çıktı bu daha. Ben de oynayıp yeni bitirdim daha. Hiçbir şekilde şöyle bir şey düşünün. 20 küsur senelik bir oyunun etkisinden hiçbir şey kaybetmediğini gördük. Yani anlatı bakımından falan. O nedenle bence en böyle unutulmaz boss savaşlarının ilk üçündedir her zaman The Boss bu savaş.
Evet.
Bir de şey çalardı. İlk bitirdikten sonra o zamanlar şey çok meşhurdu. Biz üniversitedeydik o zaman. Star Sailor. Star Sailor'ın Way to Fall'u çaldı bu bittikten sonra.
Hı hı.
Böyle sabahın altısında ekranda karalttan kendimi görüyordum böyle onu.
Boss'larda değişiklik yapmak için ya az önceki Bloodborne'daki gibi hakikaten neresi ayağı, nereden saldırı gelecek bilemediğin şeyler yaparsın.
Evet.
Metal Gear Solid'lerde <laughs> hepsi humanoid, daha doğrusu insan olan karakterlerin ne kadar farklı boss haline getirilebileceğini görüyoruz ki aksiyon oyunlarında en zor şeylerden biridir. İyi bir boss kodlamak. Yani akışta level design'de bazı şeyleri yapabilirsin ama dar bir alanda tek ve çok güçlü, senden kat kat güçlü bir düşmanla dengeli, sıkmayan, hatta eğlenceli bir oynanış yapmak en zor şeylerden biri.
Aynen. Aynen.
İlk oyunun son boss'unda boss bir şekilde PlayStation Memory Card'ına erişiyormuş.
Psycho Mantis.
Ha aynen.
Psycho Mantis, evet.
Sizin hangi oyunları oynadığınızı görüp size söylüyormuş. Sen şu anda bunları bunları oynuyorsun vesaire.
Evet. Evet.
Oyun geçmişine işte bakıyor Metal Gear Solid. İşte sen daha çok gizlenerek gidiyorsun falan diye.
Evet. Evet.
Millet şok geçirmiş yani.
Bunu PlayStation 1'de yapıyorlardı. Yapıyordu. Şimdi kontrol portunu değiştirmeden de o boss'u yenemiyordum bu arada. Hareketten okuyordu çünkü.
Çünkü senin ne yapacağını görüyorum diyor. İki port var. Sen sağ yapıyorsun, sola kaçıyor. Yani vuramıyorsun. Gerçekten oyunun dışında düşünüp kontrol portu değiştirirsen şey yapıyorsun. Yani onu yenebiliyorsun.
İşte tiyatrodaki dördüncü duvar kırma olayını ilk deneyen oyun Metal Gear 1. Evet hocam.
Evet, Metroid Prime.
Metroid Prime. Neden şimdi? Bakın şimdi Metroid Prime'ın son boss'u bu. Anlatıyorum hocam.
Anlat anlat. Ben hatırlamaya çalışıyorum bu arkadaşı.
Arkadaş şimdi bak şimdi bu oyunun orijinali zamanında yana doğru kaymalı bir NES oyunuydu. Yani Nintendo Entertainment, yani Nintendo'nun ilk konsolunun alameti farika oyunlarından bir tanesiydi. Popülaritesi bir sonraki konsol nesillerinde artarak devam etti. Bu ilk üç boyutlu oyunu Metroid serisinin.
Hı hı.
Şimdi oyunun bir şeyi var zaten. Yani arcade kökeni, kökleri var. Tamam mı? Ben ömrümde bu kadar uzun süren bir boss savaşı daha çok nadir hatırlarım hocam.
Evet.
Bunun da birkaç fazı var. Böyle öldürüyorum yapıyorum falan dersin. O kadar uzun sürüyor ki bir yerden sonra artık el göz koordinasyonunda bir şey kalmamaya başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 3 fazı var zaten. Her biri birbirinden uzun. Bir saate yakın sürer. Dandere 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 dandere. <laughs> Ya arkadaş bir süre sonra o refleksler kayboluyor. <laughs> Ne yaptığını unutuyorsun. Şimdi oyunda da tek zorluk seviyesi vardı. Yani zorluğu düşüreyim de geçeyim falan da yok. Tam bir old school Japon son boss'u bu.
Evet.
Bizim böyle eskiden jetonlu makinelerde falan gördüğümüz bosslardan. Dersin ki bak başlıyorum. Ya tamam dersin yapıyorum falan filan. Abi o kadar uzun sürer ki. Şey derler böyle hani sünger. HP süngeri böyle, tamam mı? Ölmüyor, bitmiyor.
Ve tam bir şey dayanıklılık sabır testi. Ya bu yarış oyunlarında böyle endurance şeyleri olur ya, yarışları. Böyle bir gün falan sürüyor onlar falan. Gran Turismo'da da gerçek zamanlı oynayabiliyorsun onları, biliyorsun.
Ama sıkmamayı başarıyordu işte. Yani evet yoruyordu ama sıkmamayı başarıyordu.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak GameCube'de şu oyunu oynarken ben çok sinir krizi geçirdim şu boss'ta. Çok. Ki çok sabırlıyımdır yani oyun boss'ları konusunda. Bu oyunu hiç unutamıyorum abi. Hala kabuslarımdadır yani şu son boss.
Acaba diyorum ben
Parmağım nasıl tutmuştu ya aynı tuşa basmaktan.
bitirmedim. Ben çok iyi hatırlıyorum. Çok şey, daha doğrusu iyi hislerle hatırlıyorum. Falan diye.
Demek ki son boss'a gelmemişsin.
Son boss'a gelmemiş olabilir miyim acaba?
Sen de o yok demek ki.
<laughs>
<laughs> Sen köprüden önce son çıkıştan çıkmışsın hocam.
Ben ya oyunla ilgili çok güzel anılar yani.
Oyun çok iyi bu arada. Mükemmel bir oyun. Oyun mükemmel. Özellikle keşfetme kısmı mükemmel. Ama gerçekten tam bir kabus materyaliydi benim için ya zamanında. Yani şu gücü yapayım da şöyle vurayım da bir aslında critical vurayım falan diyemiyorsun bunda. Yani illa o uzun yarışı yapacaksın yani bunda. Oyun...
Keşke PC'ye getirseler ya Prime'ları özellikle. Belki orijinal Metroid'ler emülatörle çalışır da.
Tabii Nintendo çok muhafazakar bir firma. Yani kendi konsolundan, ekosisteminden çıkartmıyor bu tip böyle şeyleri.
Evet.
Ama çok önemlidir oyun sektörü için yani Metroid serisi.
Hı hı. Ta Nintendo'nun ilk zamanlarından beri olan bir şey değil mi?
Yok. Evet.
Fazlı düşmanlar.
Evet, fazla düşman. Evet, aynen öyle. Yanlış olmasın ya. Çok arkaik oyunlar tabii de yani ilk Final Fantasy 2'de, 3'te falan da böyle birkaç fazla olan bossları hatırlıyorum.
Hı.
İlk Japonların aklına geldiğini düşünüyorum. O birkaç farklı.
Tabii tabii. İlk önce insan formunda başlar. Ha yenemedim mi seni der, böyle yarı demigod tarzı bir şey.
<laughs> İlla illa.
En son geldiği formda galaksiyi atar üstüne böyle. <laughs> Ninja yıldızı gibi diye.
<laughs> Gezegenle böyle senin kafana gezegen attıkları falan oluyor böyle animelerde.
Yenersin ama onu kılıçla çıkıp.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ah işte bossların boss'u ya.
Evet.
I'm ready.
Hocam oyun boyunca biz Piramit Kafa'nın çok ikonik bir karakterdi. Biz bir tane olduğunu düşündük.
Niye iki tane? Evet hiç konuşamıyorum.
Ya şu anda şu sahnede anlıyorduk. Bunlarda nasıl iki tane varmış falan diye şok edici bir andı bu. Yani bir anda abi oyun boyunca bir tanesine zor uğraşıyorsun zaten. Yani ölmüyor da. Sanki böyle bir stalker düşman gibi. Yani seni bir yerden böyle sürekli takip ediyor diyor falan. Tabii aslında James'in kendi vicdanının ürettiği bir oyunun hikayesini biliyorsan bir şey karakteri, cellat karakteri bu. Ama hiçbir şekilde 20 saat oyun oynuyorsun. Kesinlikle iki tane olduğunu fark etmiyorsun. Benim hayatım
Burayı kullanmayın tabii, spoiler olacak. Buraları bizi gösterirsiniz.
benim böyle hiç unutamadığım bir anda oyunun sonuna gelip ha tamam şimdi piramit karakter yüzünden bir tane daha gelmesi böyle asla unutamam yani kesinlikle.
Bunlar bütün Silent Hill oyunlarında ana karaktere bağlıdır düşmanların görünüşleri, yaptıkları, onların pişmanlıkları, işte günahları.
İki tane çıkması. Aynen.
James şey değil burada, sütten çıkmış ak kaşık değil kesinlikle hiçbir şekilde.
Değil. Aynen.
Pyramid Head'in James'le olan ilgi ve alakasını da araştırmanızı öneririm.
Aynen.
Çok derinliği olan bir oyun Silent Hill 2 gerçekten.
Çok. Yani psikolojik Gerilim diyebiliriz oyunu zaten. Şimdi oyundaki karakter eğitimli ve asker falan değil. Yani şey kullanmıyor. Genelde korku hayatta kalma oyunlarında oyuncunun elinden bazı şeyler adil bir şekilde alınır. Çünkü neden? Yani karşındaki düşmanlar tabii ki senden güçlü olacak, senden daha atik olacak, senden daha fazla işte saldırı varyasyonu olacak.
Yoksa niye korkasın?
Yoksa niye? Mesela yani açı dardır. Karakter mesela şey görürsün mesela oyunlarda işte tetik disiplini vardır mesela. Hani genelde karakter bir askerse tetikte tutmaz parmağını. Şimdi James'e bak orada mesela parmak hep şey tetikte.
Tetikte.
Bilmiyor çünkü yani geri tepmeyi de ona göre. İşte daha yüksek kalibreli bir silah kullan zaman da ona göredir mesela. Aslında oyundan kaynaklı bir şey değil. Onun kendi gerçekliği içinde karakterin daha güçsüz olmasından kaynaklı. Yani asker eğitimi yok mesela. İşte silah kullanmayı bilmiyor. O yüzden de böyle kullanıyor silahı mesela.
Yani otomatik silah öyle kolay kullanılan bir şey değil. Bizde Counter Strike'da falan filan gördüğümüz gibi.
<laughs> Aynen. Ya boss dediğimiz kavram ya bir oyunun devamlılığını, çekiciliğini etkileyen bence en önemli faktör ve Sinan'ın söylediği gibi çok zor bir şey iyi boss savaşı yapmak. Yani seviye tasarımından boss'un kendisine kadar böyle zor bir şey. Onu böyle adil tutmak yani ne böyle adamı küstüreceksin ne de böyle tam zayıf hissettireceksin. Dolayısıyla böyle aradaki dengesi zordur. Burada da işte benim özellikle hani bizim hiç unutamadığımız sahnelerden bir şey yapmaya çalıştık yani. Bakmaya çalışalım.
İnşallah siz de beğenmişsinizdir.
<laughs>
Gördüğünüz gibi eski de kalmıyor artık oyunlar.
Ya.
Alıp onların yenilerini de yapıyorlar.
Aynen.
Yeni nesil oyuncuysanız eğer hiçbir şey kaçırmıyorsunuz.
Yo yo.
Bir yerden atlayın trene, siz de bossların peşinden gelebilirsiniz.
Gelin. <laughs> Aynen, aynen.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.